Orta Afrika Cumhuriyeti'ndeki şiddet olayları sürerken BBC Bozum kentinde Müslüman asileri linç etmek için sokağa dökülen Hristiyan milisleri görüntüledi. Geçen hafta Müslüman Seleka savaşçıları Hristiyanlara ait yüzlerce evi ateşe vermişti. Öç almak için sokaklarda olan Hristiyan milisler bu Müslüman adamı linç etmek üzereyken askerlerin araya girmesi ve ancak uyarı ateşi açmasıyla dağılıyorlar. Bu kentte sadece 11 Afrika Birliği askeri var. Bu adamı ölümden kurtarmış olsalar da öfkeli kalabalığa karşı yapabilecekleri fazla bir şey yok. Son aylarda patlak veren dinsel nefret ve şiddet olaylarının artmasından korkuluyor ve çatışmalar yayılırken Birleşmiş Milletler yetkilileri şiddet olaylarının soykırıma dönüşebileceği uyarısında bulunuyor.